Geldi.
Tamamen çürük binalarmış ya.
Kent genelinde bir yandan son sürat çalışmalar devam ediyor. Yıkımlar, bir arkasında yapımlar. Yani şehrin tamamıyla hemen hemen yenileneceğini umut ediyoruz. İnşallah güzel bir şehir, daha güzel, daha sağlıklı, daha sağlam bir şehir olacağını umut ediyoruz. Ve bunun için de biz olmak üzere Sayın Valimiz, Belediye Başkanımız hepsi özveriyle gecesini gündüzüne katmış bir şekilde çalışıyorlar. Elimizden geldiğince de yolları aksatmamaya, yani vatandaşı toza boğmamaya çalışıyoruz. Biz de sonuçta burada bir emek veriyoruz. Yani vatandaşların da biraz da bizi anlamaları rica ediyoruz. Yıkım çalışmaları, ağır hasarlar yani bir yılı bulmaz biteceğini zannediyorum. Ama tabii bu kentsel dönüşüm son sürat devam ediyor. Yani bu da yaklaşık bir 5-6 yıl, 10 yıl devam edeceğini sanıyorum. Devletimiz yani deprem anından, ilk dakikasından, yani ben Abdullahpaşa'dan Yazıkonağa gidene kadar Sayın Bakanlarımız Elazığ'a geldiler. Yani gecesini gündüzüne kattı. Allah devletimize zeval vermesin.
Kent genelinde yıkım çalışmaları devam ediyor. Aynı zamanda Toplu Konut İdaresi'nin başlattığı yapım çalışmaları devam ediyor. Biz şehrin yüklenici firmaları olaraktan bizler de vatandaşlarımıza yardımcı olabilmek adına kentsel dönüşüm projeleri kapsamında gördüğünüz üzere yıkıp yeni, daha huzurlu, daha sağlam, daha dayanıklı binalar imal etmeye çalışıyoruz. İncelediğimiz kadarıyla bayağı sıkıntı görüyoruz. Bayağı sıkıntı görüyoruz. Demir olarak, beton olarak, işçilik ve imalat olarak bayağı eksikler görüyoruz. Zaten izlerseniz görürsünüz ne şekilde olduğunu.
Gayet zamanında yani 90-93 yılında yapılmış binalar zaten bunlar. Malum deprem yönetmeliklerinden girmeden yapılmış binalar. Gördüğünüz üzere zaten bu şekilde.